DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Hercai yeni bölümünde neler olacak? Miran Reyhan'ı kararından döndürebilecek mi? Ve daha fazlası analiz videomuzda. Reyhan'ın ölmemesini ve mutlu yaşamasını isteyenler beğeni butonuna bassınlar, sayımızı görelim. Miran, Reyhan'ın sakladığı sırrı artık öğrendi. Çocuğu ve karısı arasında kalan Miran, Reyhan'ın ölmesini istemez ve çocuğu Umut'u aldırmasını ister. Ama Reyhan'ın buna niyeti yok. Çocuğunu da doğurmaya karar verir ve herkesten bunun için saygı bekler. Dilşah'ın Reyhan'a olan tavırları artık Miran'ı zorlar. Miran annesinin ağzından çıkanlar karşısında şaşkınlığını korurken annesinin Reyhan'ı üzmesine artık müsaade etmez. Reyhan her geçen gün ölüme biraz daha yaklaşırken yeni hatıralar biriktirmek için elinden geleni yapar. Azat ve gönül aşkının gün yüzüne çıkmasıyla bir yana bırakılan düşmanlık daha da alevlenir ve iş kan dökmeye kadar gider. Cihan Füsun anlaşması ortalığı iyiden karıştıracak ve işler çıkmaza girecek. Bugünlük de analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Analizimizi bitirmeden önce dizimizden Füsun ve Cihan'ın gitmesini isteyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.